Allah! Ah, dondum. Dondum.
Nasıl lan? Soğuk musun? He? Biraz yüz ısınırsın sonra.
Dondum be abi.
Arkadaş Haliç'te sazan var diyorlardı, inanmıyordum ya.
Bırakın be abi çıkayım be. Kurban olayım.
Ulan Allah'ın sazanı. Bu tarafa doğru yüzme lan, karaya vuracaksın.
Ferhat'cığım kurban olayım dondum çıkar beni be abi.
<laughs> Gel gel gel. Gel sen gel.
Hadi be abi.
Gel gel gel. Tut lan elimi, tut tut tut. Gel gel gel. Çok üşüdün lan, çok çok.
Dondum.
<laughs>
Sağ ol Ferhat'cığım. Dondum abi.
Üşüdün değil mi? He, üşüdün.
Dondum abi.
Yürü lan. <laughs> Ulan karaya ayak basmak yasak sana.
Bırakın be abi çıkayım be abi.
Madem karada adam gibi yaşamayı beceremiyorsun, denizde yaşayacaksın balık gibi ha.
Hadi be abi dondum. Ah, malum kalmadı diyorum.
<laughs>
Geç. Geç şuraya bakayım.
Ya ne yapıyorsun Pembe abla ya?
Lan sen karışma. Ayşe, şu odanın anahtarını getir kızım.
Peki anneciğim.
Ya ne yapacaksın anahtarı be ana?
Şimdi sen görürsün ne yapıyorum. Kız haydi çabuk ol. Ver.
Geldim.
Gel buraya. Gel buraya. Gel bakma öyle. Gel kız buraya.
Ya ne yaparsın be? Fatoş!
Gel buraya. Geç içeri geç.
Ya anne!
Hah.
Ya anne aç diyorum. Ya aç şu kapıyı be ana ya.
Şimdi anladın mı anahtarı ne yapacağımı?
Ya aç, delirdin mi? Hapishane mi burası?
Hapishanedir canım. Allah kurtarsın.
Ya kız ana. Ya delirdin mi ya? Çıkar beni buradan.
Nah çıkarırım ben seni. Akşam saat 5'e kadar oradasın ha. 5'te 10 dakika dışarı çıkacaksın.
Ne?
Avana alıp voltanı atarsın, çişini mişini yaparsın, tekrar içeri girersin.
Konuşma abla. Çıkar şu kızı ya.
Ya kız ana aç be.
Lan sen karışma, seni de atarım ha. Çekil sen şu tarafa.
Ya kız ana aç kapıyı.
Şimdi bana bak. Bırak tövbe möbe ya. O kapıda nöbetçi duracaksın.
Ya ne diyorsun abla, gardiyan mıyım ben ya?
Değilsin biri olacaksın. Bu kız dışarıya bir adımını atsın, cezasını sen çekersin ha.
Ya kız ana duymaz mısın?
Görüş günü ne zaman Pembe abla?
Aç
Açık görüşme olacak yoksa kapalı görüşme ha?
Kız ben bu yumruğu gözünün üstüne yerleştirdim mi sen görürsün ne görüşü olacağını.
Ay! Ay gözüm! Gözüm!
Demek ki kapalı görüş olacakmış.
Kız ana göreceksin sen. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim seni.
Selamımı da söyle. Anamın çok hellosu vardır size de. Ben çiçeğe çıkıyorum ulan. Bana bak, gözünü dört aç çıkmasın dışarıya. Haydi.
Ya. <laughs> Ya.
Ay dünyada doktorcum benim gibi biri daha var mı çok merak ediyorum. Dünya kadar param var, servetim var, bak görüyorsunuz ama mutlu değilim. Düşündükçe delirecek gibi oluyorum.
Seren Hanım, problem de bu zaten. Çok düşünüyorsunuz. Sürekli kendinizi dinliyorsunuz. Artık kendinizi dinlemekten vazgeçin. Biraz hayatın akışına bırakın kendinizi. Rahatlayın.
Ay bırakmak dediniz de geçen akşam balkondaydım. Şimdi intihar etsem acaba kaç kişi üzülür diye düşündüm. Az daha kendimi aşağı bırakıyordum darling. İnanabiliyor musunuz? Ay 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 şeytan kulağına kurşun.
Bunu sizinle daha önce de konuştuk Seren Hanım. Sizde intihar eğilimleri var. İlaçlara devam ediyorsunuz değil mi?
Ediyorum doktorcum. Ama ilaçlar da beni mutlu etmiyor. Ben neden mutlu olamıyorum doktor?
Seren Hanım, belki de hayatınızda bazı değişiklikler yapmalısınız. Belki çevrenizdeki insanlar sıkıyordur. Biraz değişik ortamlara girin. Değişiklikte ferahlık vardır.